27 Eylül Pazar sabahı Ermenistan-Azerbaycan cephe hattında Ermeni güçlerin Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine çatışmalar başlamıştı. Azerbaycan ordusu karşı saldırı başlatmış ve çok sayıda yerleşim birimlerini işgalden kurtarmıştı. İki ülke arasında daha sonra Moskova'da yapılan görüşmede esirlerin ve cenazelerin değişimi için ateşkes kararı alınmıştı. Sürenin dolmasının ardından ikinci defa insani ateşkes ilan edildi. Ancak Erivan tarafının sivil alanlara saldırıları durmuyor. Azerbaycan Başsavcılığından yapılan açıklamada Ermenistan ordusunun Goranboy ve Terter illerine top ve füzelerle saldırı düzenlediği bildirildi. Açıklamada Terter ilinin Kebirli köyünde bir eve füze isabet etmesi sonucu 16 yaşındaki Orhan İsmailzade'nin yaşamını yitirdiği bildirildi. Goranboy ilinin Topkarakoyunlu köyünde de top mermilerinin isabet etmesi sonucu iki evin zarar gördüğü kaydedildi. Ermenistan'ın 17 Ekim'de Gence'ye düzenlediği füze saldırısında enkaz altında sağ kurtarılan 13 yaşındaki Artur Mayakov'un da tedavi gördüğü hastanede vefat ettiği belirtildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bu sabah saatlerinde Cebrail ili yönünde bir drone'un teknik araçlarla yere indirildiği belirtildi. Bakanlığın paylaştığı fotoğraflarda drone'u monte edilmiş el yapımı patlayıcı görülüyor. Operasyonların gece boyunca Ağdere, Hocavent, Fuzuli, Hadrut ve Gubatlı yönlerinde değişen yoğunlukta sürdüğü belirtildi. Azerbaycan ordusunun savunma hattına top ve havanlarla ateş açan Ermenistan güçlerine karşı açılan ateşle Hocavent, Fuzuli ve Gubatlı istikametinde ciddi zayiat verildiği ifade edildi. Ermenistan ordusunun silah, mühimmat ve yakıt depolarının imha edildiği, Ermenistan güçlerinin bazı yönlerde geri çekildiği kaydedildi. Azerbaycan ordusunun Ermenistan güçlerinin birkaç destek noktasını imha ettiği, önemli iletişim hatlarını kontrol altına aldığı ve önemli tepeleri işgalden kurtardığı bilgisine de ulaşıldı. Tüm cephe boyunca çatışmaların sürdüğü, durumun Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğu belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışmaları yakından izlediklerini belirterek, "Bu konuda konuşuyoruz. Ermenistan ile çalışıyoruz. Ermenistan ile çok iyi ilişkilerimiz var. Onlar çok iyi insanlar. Ne olacağını göreceğiz" şeklinde konuştu. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki görüşmelere arabuluculuk ettiğini söyleyen Trump, Azerbaycan ya da Ermenistan liderleri ile görüşüp görüşmediğini söylemeyi reddetti. Trump, "Ne olacağını göreceğiz. Çok iyi yol kat edildi.
Bu ülkede Ermenistan'dan gelip yaşayan birçok insan var. Çok iyi insanlar. Biz onlara yardım edeceğiz diye konuştu. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov ise yaptığı açıklamada Trump'ın Karabağ görüşmelerinde ilerleme kaydedildiği yönündeki ifadesiyle ilgili biz henüz bilmiyoruz ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanlarıyla şiddetin durması için görüşme yaptığını belirterek iki ülkenin de ateşkese uyması ve asli görüşmelere bir an önce dönmesi gerektiğini söyledi.